Yalanın pembesi falan olmaz. Yalan yalandır. Ve çocukla böyle yalanlarla böyle, böyle konuşmak ve ona böyle yalan söylemek bu hiç doğru değil. Sizin itibarınız kalmaz. Çocuk üzerinde öyle etki olmalı. Anne babanın öyle bir etkisi olmalı ki. Benim annem babam ne derse o doğrudur, hiç yalan söylemiyor. Ha, böyle de siz güveninizi sağlarsınız. Çocuk size itimat eder. Ama eğer çocuk acaba annem beni kandırdı mı? Acaba babam sahtekarlık mı yaptı? Acaba yalan mı söyledi? Acaba pembe yalan mı? Acaba beyaz yalan mı söyledi diye bir şey bir tartışma ve düşünceye girerse o anne babanın olan sevgisi, saygısı, itibarı hiçbir şey kalmaz. O da aynı yolu izler. Böyle şeyler kuşkuya yok. Acaba çocuk bana yalan mı söyledi? Acaba anne bana yalan mı söyledi? Acaba baba bana ne diyeyim, beni kandırmaya mı çalıştı? Acaba kızım bana böyle mi yapmaya çalıştı? Bu böylece durum böyle olunca efendim huzur kalmaz ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şekilde, o mesela bir keresinde bir hanım bir şey dedi, bir anne çocuğa, gel sana böyle bir şey vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu vereceğin şey senin yanında yok. Öncesinde efendim onu şey yapmak için dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu da yalandır.